Gitsene sen şöyle. Hayır alma, lazım değil bir şey. Yok peynir var evde ya, alma, gerek yok. Gerek varmış Anıl, tamam peynir de al. Hatta teneke al, yengen kafasını sokar. Sen beni de yersin yenge, biliyorum ben.
Bana hiç böyle güzel şeyler söylemiyorsun Buse.
Sen beni yiyemezsin Ahmet, ben sana büyük gelirim.
Büyük olsun ne olacak ki, seneye de yerim.
Yenge şu oğluna bir şey der misin?
Oğlum
Tam.
Polis şey diyor, HES kodunu verir misiniz diyor. Bizimkine dese beğenirsin. HES siktir, unuttum ben onu diyor. Komik değil mi ya? Ofiste bayağı güldüler.
Ya kusura bakma, ben arkaya bakıyordum, Kate'e bakıyordum da seni çok dikkat edemedim, sana şey veremedim. Kate, come here.
Kate? Kate ne ya? Köpek mi aldınız?
He, köpek aldım.
Hello.
Ne köpeği ya? At almışlar, at.
Ne, yenge sen bir şey demeyeceksin mi buna?
Bırak, bırak, bırak. Ne diyeceğim? Dese ben bir sıkım almaz ki.
Ha bak, o konuda haklısın yenge. Hatta şöyle bir şey var.
Ya çıkma getirmişsiniz de bana sordun.
Maşallah Anıl çözdün.
Ha yok, ben konuşuyorum ama anlamıyorum.
Ha, I loved it. You're very strange. Are you circus worker?
Çok beğendim. Acayip tiplersiniz. Sirkte mi çalışıyorsunuz?
Kate bacım sister. Seni you buraya here zorla mı getirdiler?
Buse İngilizcen aynı anneme benziyor.
Bırak, bırak, ben söylerim. Sen ağzına sıçar Fikri.
Ben ne yaptım ha benim?
Ne yaptın sen? Sike belanı Fikri. Getir bir karıya nasıl baktın? Benim ne eksik bu karıda? Sen gözünü kapısına sokarım Fikri.
Niye minerime sok? Ne diyor ya?
Çözdü çözdü. Yengem de maşallah kendi de turist.
Are you also tourist?
Oo, siz de mi turistsiniz?
Tabii yengem turisti. Papua Yeni Gine. Turisti. He olmaz, erkek olur o zaman. She, yok she de olmaz, hiç benzemiyor.
Lick me company yok.
Piçe bak, kızı görünce İngilizceyi söktü.
Sen nerede öğrendin lan İngilizceyi? Hangi filmlerde öğrendin? Ben sana izleme demiştim. Ahmet! O filmleri izleme demedim ben sana. He?
Aklımda kalmış baba. Ay ya baba.
Dengesi değil, yengesi şaştı galiba. Onu karıştırıyor.
Ahmet de hazır burada.
Bu fide oldu. Çok ağaç olmadı da. Daha çok fidan gibi. Tohumlar.
Ben de hazır Ahmet buradayken orada bir şeyler yiyeyim ha.
Nereye oturacaksın? Kızın yanına mı oturacaksın?
Aşkım yerde mi yiyeyim?
Ye, yerde ye.
Ama lütfen yani. Burada misafirin yanında kavga etme ya. Utan, ye, çek.
Ne olursun buraya şerefsiz.
Hi.
Hi.
Merhaba.
Ha, turist. Merhaba.
<laughs> My name is Christian.
Ha?
I love shish kebab.
Ha, ev bura.
Hi, Ebra.
Ev,
How you doing, man?
Hey, hi. Hi.
Oh.
Such a lovely girl. Hi, how you doing? Hi, man.
Hi. Hi.
Hey. Oh, shit, man. What the fuck is this?
Ha, erkek arkadaşın he? Ben de binada reklam çekimi var zannettim. <laughs> Buyursunlar, buyursunlar.
Buyursunlar bir, buyursunlar iki.
Aha.
Nedir senin böyle duble şey yapan?
Vay anana kurbanı.
Koltuğu kırdım. Ne yapıyorsun? Herkesi buyur etmeyin gene ya.
Amca.
Allah Allah.
Oha! Oh, oha!
Ana! Oha sizde de mi oha lan?
What are you doing, man?
Kaşık yapacağım, kaşık yapacağım aralarına gireceğim.
Ne kaş? Ahmet? Ne kaşığı? Ne kaşığı yapacaksın? Çay kaşığı mı yapacaksın? Çay kaşığı mı yapacaksın?
Çıkacaksın karşısına diyeceksin. Git bu evden. Ben Ogi ile yaşayacağım artık diyeceksin. Çıksın aramızdan ya, çıksın.
Yasak aşk mı yaşıyoruz oğlum biz? Ne yapıyorsun sen? Ne dokunuyorsun ya Allah Allah?
Ya ne yasak aşk, ne diyorsun oğlum sen ya? Akşama kızlar gelecek, ev halk otobüsü gibi.
Doğru lan. Vallahi doğru. Aha Merve'ler mesaj attı. Vallahi mesaj. Geri zekalı gibi.
Ne hayrı ne alamet oğlum ya Allah Allah.
Ne oldu?
Sero oğlum sabah kalktım böyle bir gariplik var oğlum.
Nasıl gariplik?
Oğlum bayağı titreyerek kalktım böyle. Bir kalktım böyle titriyorum böyle tamam mı böyle? <laughs> Falan.
Nasıl?
Kanka bayağı böyle ben bunu zapt edemiyorum abi.
He?
El atsana ya Ogi.
Ben niye el atıyorum oğlum?
Sen elimi attın lan.
Oğlum ne var? Geçen de el atmadın mı?
Abo!
Vallahi öyle bir şey yok. İftira atıyor ya.
Oğlum beni nasıl bir üçgenin içine soktunuz lan? Ne oluyor şu an?
Bir daha. Lan! Lan! Ya! Fu! Onu mu diyorum ben? Ay yürü git be!
Allah Allah.
Kombisin sen kombi. Kendine gel.
Bak su akıtırım.
Ne diyorsun lan sen?
At size... Tamam Orbay.
Ne diyorsun oğlum?
Orbay.
Oğlum ne diyorsun?
Bana bak.
Ha.
Bir dakika tanıyoruz oğlum çocuğu. Allah aşkına yapma ya. Ne yapıyorsun? Kendine gel.
Orbi otur.
Bana bak büyük büyük tepkiler verme.
Tamam kanki.
Anladın mı? Bir de abi kimin kız arkadaşı eve gelirse diğeri ailesinin evinde kalır.
Ben direkt anamlara taşınıyorum o zaman bu durumda.
Ne alakası var ya Allah Allah. Belki sen de kız arkadaş yapacaksın. Seninki gelecek gidecek bu eve.
Hadi. Abi siz manyak mısın oğlum?
Ne lan?
Oğlum salak mısınız lan? Böyle bir şey mi düşündünüz? Benim kız arkadaşım olsa ben bu pislik yuvasına sokar mıyım lan kızı? Giderim ayrı eve çıkarım lan.
Vallahi mı lan?
He.
Ayrı eve çıkarsın.
He.
Niye?
Oğlum iğrençsiniz lan siz. Pisliksiniz oğlum. Ne temizlikten anlarsınız, ne düzenden anlarsınız, ne yemekten anlarsınız. Hiçbir şeyden anlamazsınız oğlum. Pisliksiniz lan siz. İğrenç insanlarsınız.
Nereye lan?
Nereye?
Temizlik. Kendimi temizleyeceğim. Hijyen. Sen biliyor musun bunları? Gideceğim şimdi koltuk altımı falan her tarafımı sileceğim böyle ıslak mendille. Hijyen. Yok. Şuna bak, kararmış çocuk. Surata bak.
O benim kendi rengim.
Tamam oğlum ya. Allah Allah.
Oğlum bu ne ya? Ne bu? Bari biz görmeseydik bunu. Çıkarıyor.
Bugün nereye gitti lan?
Ogi ya misafir geliyor dedim de o gitti.
Ya Cenan, ben senin misafirlerinden bıktım artık ha. Sürekli misafir.
Cenan kim?
Cenan kim lan?
Cenan kim? Ben Serdar.
Cenan çok, çok övülesi bir çocuk Cenan ya.
Sağ ol.
Aklıma geldi bir.
Sağ ol Cenan kim? Aa, bize andı şu şey.
Sero, bir dakika Sero.
Ha. Evet.
Lafı değiştirme.
<laughs> Ben değil, evet.
Serdar bak.
Seni anlattım, kız hasta oldu sana. Mutlaka geliyoruz oraya dedi. Ne oluyor?
Ne diyorsun lan sen?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne diyorsun oğlum? Oğlum ne diyorsun bak?
Sen niye böyle heyecan yapıyorsun?
Bak yalan söylüyorsan yemin ediyorum döverim seni bak.
Vallahi doğru oğlum. Vallahi doğru. Ne oluyor?
Oğlum titreme geliyor lan.
Ya nedir? Oğlum ne titre? Tamam yaptıracağım kombiyi.
Bu sefer kombine değil.
Yapma ya! Size çokça bahsettiğim ev arkadaşım Orbay.
Hayırlı akşamlar. Allah şifa versin.
Kızlar siz neler yapıyorsunuz?
Hiç öyle takılıyoruz işte.
Nerede sürtüyorsunuz? Kalacak mısın bu akşam? Kalacak mısın bu akşam diyorum. Kalacak mı? Bu akşam.
Ne? Bana mı diyorsun?
Kalacak mı? Meryem kalacak mı kalmayacak mı?
Bana mı?
Meryem sana bir soru soruyorum, cevap versene.
Ya bana mı diyor?
Soru soruyorum, konuşsana Meryem.
Bana mı diyorsun?
Kaç kere sordum, cevap ver Meryem.
Ne oluyor ya?
Meryem cevap ver.
Bak.
Meryem.
Ne yapıyor?
Kaç kere sordum Meryem, cevap versene.
Ne yapıyorsun? Ağlıyor kız.
Oğlum filmde, dizide gördüm.
Ya ne dizisi?
Cevap ver.
Aa bu o dizi ya şey hani dedim ya anlattım yani izleriz diye onu yapıyor.
Aa.
Oh dizi dizi ya dizi ya. Vallahi dizi ya.
Tamam.
Ha dizi.
Ben Merve ile siz ikiniz.
Yok.
Ya öyle ha, değiş değiş.
Başka başka başka.
He tamam. Ben Serdar'la siz ikiniz.
Hay başka başka başka.
Ya.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Ben tek siz üçünüz.
Eser Yenenler.
Dudak.
Doğru.
Güzel.
Usta eğildi.
Çatal.
Doğru. Lep.
Lep Çorum.
Kayseri.
Pastırma.
Evet. Orbay.
Hamur.
Doğru.
Siz benden hamur diye mi bahsediyorsunuz lan? Ha?
İşte susam, hamur, simit inşallah be kardeşim. <laughs>
Bana mı? Bana mı?
Biz şimdi seninle ne olabiliriz?
Önemli olan insan olmak bence.
Tabii ki insan olmak da hani biz ne olabiliriz? Hani daha yakın...
Arkadaş.
Daha da yakın böyle...
Kanka.
Böyle içli dışlıyız böyle.
Akraba.
Öyle böyle değil. Çok daha yakını.
Kardeş.
Oğlum böyle giderse ben bu kızın babası çıkacağım bak ha.
Bildin mi?
Ha bildim. Ben oynamıyorum ya.
Ya Orbay. Abi tamam ya bir dakika ya arkadaş.
Ne yapıyor ya?
Bu nasıl bir şey üzülme ya? Allah Allah. Çok güzel hareketlerde en beğendiğin erkek kim?
Ya söylemeyeyim ya şimdi.
Söyle söyle.
Atakan Çelik.
Çeviriyorum.
Ben Cenan diye düşünmüştüm, o çocuğun çok şeyi var da.
Yok ya, kelebek adam o.
Doğruluk mu, cesaretlik mi?
Cesaret.
Öp beni.
Aa, dur. Hayır, doğruluk diyecektim. Yanlış söyledim.
Çıktı ağızdan.
Hayır.
Ağızdan.
Hayır.
Ağızdan laf çıktı.
Hadi.
Öp, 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 öp.
Kanka.
Siktir git lan buradan. Ben sırf bu evden gideyim diye bana sevgili yapacaktınız ha? Bana uyar.
Hayır, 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 hayır. Yeter, hayır, hayır.
Zorlaştırma lütfen.
En iyi arkadaşlarımdınız oğlum.
Orbay telefonu unuttun değil mi? Olsun.
Ben teybe bastım, görmediniz mi?
Ha.
Şule nerede?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya? Ben sana boşuna para veriyorum Allah'ını seversen.
Hayati amca, o konuya biraz değinmek istiyorum. Yani kızının en yakın arkadaşına rüşvet vererek kızının nerede ne yaptığını öğrenmek sence de biraz ayıp olmuyor mu Hayati amca? Çiğ köfte yemeye gittiği birkaç erkekle.
Sevgilisi mi yoksa? Ulan soyguncusunuz ya. Vallahi soyguncusunuz ha.
Galiba sevgilisi olabilir gibi.
Galiba mı?
Basketbol takımından sanırım.
Emin misin?
Değilim.
Ver lan şunları. Değilim diyor ya.
Sonra İlker'le de yan yana oturuyorlar sırada. İlker'e göstermiyor ama o kanada elletmiyor.
Ne?
Ya Hayati amca ben kendimi böyle kötü hissettim ya. Ben aslında çok seviyorum Melike'yi.
Ulan Melike ne alaka? Sen Şule'yi takip edeceksin.
Ana ben bugün bütün gün Melike'yi izledim.
Ulan Melike burada zaten.
Aa Melike ne haber? Ya kusura bakma ya, seni babana ispiyonladım. Paraya sıkışıyoruz.
Lan ben onun babası değilim.
Olsun canım, bu yaşa kadar siz bakmışsınız. Siz de babası sayılırsınız.
Bakmadım.
Aa, madem öyle niye Melike'ye babalık yapıyorsun?
Yapmıyor.
Ama babası yaşında insansın.
Evet.
Tamam ben de sana baba diyeyim hadi.
Ya kızım müdür ya.
Hayda! Ali ne alaka ya? Bütün okula rüşvet mi veriyorsun sen Hayati amca?
Sen de ona verdin, buna verdin. İşini düzgün yapsaydın da param cebimde kalsaydı ya.
Her şeye burnunu sokuyor ya.
O burun sende olsa sen de her şeye sokarsın.
Değil mi ya? Resmen Ümit burnu.
<laughs> Ağzımdan uçuyor, çiğ köfte uçuyor ağzımdan. Çok güzel şaka. Aa!
Ne yapıyorsun ya?
Her yerimle gülüyorum, güzel şaka. Ama zaten niye takıyorsun ki? Mezun olduktan sonra hangisiyle... Keşke yemeseydim şu köfteyi. Mezun olduktan sonra hangisiyle görüşeceksin ki zaten? Bak Ali'ye beni dostu zannediyor. E'si hiç sevmiyorum piçi ya. Ha. Okul gezisi vardı, bana gidelim.
Çok mantıklı.
Değil mi?
Geçen hafta da Melike'lerde kaldım biliyor musun? Ya Melike çok iyi kız, çok iyi idare ediyor beni. Çıkar da şu işi halledelim.
Hemen burada mı?
Fazla vaktimiz yok zaten.
Ya kızım benimki bayağı böyle buruşuk falan. Bence seninkini çıkaralım. İnci gibidir lan o.
Ya ne olacak, ne fark eder ya, çıkar.
Ya vallahi bak emin misin? Bayağı yıprandı. Kurcaladım bayağı yıpranmış yani.
Yok ya bir şey olmaz, hadi hallederiz.
İyi bak çıkarıyorum ondan sonra bu ne? Bu ne hale gelmiş falan deme ha.
Yok yok.
Tamam.
Lan sen neyi çıkarıyorsun? Neyi çıkarıyorsun?
Ne işin var baba senin burada ayrıca?
Asıl senin ne işin var burada? Ne yapıyorsunuz? Yok onu çıkar, bunu çıkar. Abi ben çıkarım. Ne çıkarıyorsun?
Allah. Yok yok, test kitabı, test
Çıkarma, ne diyorsun?
Ya bırak Hayati amca ya, değmez zaten bunlar için.
Melike, sen de mi bizi dinliyordun?
Ben bizi dinliyordum. Ümit Burnu'ymuş. <laughs> O çok komikti ama Ümit Burnu çok komikti. Çok güldüm ona.
Ah sen?
Burada. Ben de...
Ne oldu?
Çok duygulandım. Çukurunda boğulacaktı.
Ben de özür dilerim Şule arkadaşım.
Ben de paraya sıkışmasam yapmazdım zaten.
Benim param var yine de yaptım.
Siz şimdi sevgili değilsiniz öyle mi?
Aa yok Hayati amca biz sevgili değiliz zaten, bakar mı bana?
Yani.
Sağ ol şöyle.
Doğru. Benim kız sana bakmaz. Ama sen ona bakarsın.
Ha çok iyi bakarım, veriyor mu?
Yok lan sen.
Allah'ın emriyle. Lan bana kız.
Korona, Covid falan yalan.
Cihan ne oldu orada bir...
Tükürdüm ya, ikisine de tükürdüm korona yalan derken.
Sahne nasıl heyecanlandıysa ağzının suyu aktı sahne.
Bir oyunculuk patlaması yaşandı.
Ya, çok da dondum.
İki kız.
Nerede?
Attım ya oğlum.
Ya abi bunlar ne bulurlarsa yiyorlar çiğ çiğ ya. Zaten bu da yarasadan çıkmış.
Yarasa da yaramasa da yiyorlar.
<laughs> Ya var ya bunlar çok pis adamlar ya. Üç bacak.
Nerede?
Attım ya oğlum.
Süper bir ırk çıkartmaya çalışıyor bunlar.
Yok daha neler ya.
Gel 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 gel. Ne yapacaklar biliyor musun? Millete çip takacaklar.
Yok daha neler ya.
Gel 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 gel. Ne biliyor musun? Ne? Devletler emekli maaşı ödemek istemiyor.
Mantıklı.
Yok daha neler ya. O kadar şeye inanmadı, buna mı inandınız lan? He?
Ne yapıyordur o dört duvar arasında?
Bulmuştur kendine bir etkinlik.
Ne o gözler, ne o? Ne pislik şey ya.
Ayran içer misin?
Abi kapalı ayran var mı?
Kapalı yok, açık var. Kendi ellerimden çalkalıyorum. İster misin?
Abi, tuzluk var mı ya?
Korona tedbirlerinden dolayı tuz veremiyoruz gülüm.
Yapamazsın.
Bir dakika ya. Bir dakika bir sakin. Alo. Bana teşkilatın numarasını yollayın. Eniştemin numarasını yollayın bana. Hadi.
Abi sen uyarmıyor musun bunları?
Uyarıyorum. Tıkanamıyorum ki. Kapımın önünde yiyor. Ne var?
Gel buraya gel. Seni öpeceğim. gel.
Ay, hoş geldin.
Hoş geldin. Duyduk ki sen karantinadaymışsın. Dedik biz seni ziyarete gelelim ha.
Ay ne iyi ettiniz, ne iyi ettiniz.
Ama olmaz ki böyle. Ya böyle olmaz, gözünü seveyim ya.
Ne oldu?
Lütfen şu maskeni takar mısın?
Ay çok sağ ol ya.
Canım.
Düğün yapılıyor mu hala?
He yapılıyor vallahi ama tadı tuzu yoktur.
Yok, yok.
Ancak yarısını çağırabildik. 8.000 kişi gelecek.
Ha, onu hastanede verdiler, öyle nefesimizi şey yapıyoruz.
Dur bakayım. Vallahi çok hoştur.
Çok iyi, çok iyi.
Vallahi çok hoştur, çok güzel ya.
Çok güzel.
Ne yapalım?
Senin ateşin var gibi. Ben bir bakayım ki. Oh. Senin de var mı?
Bir
Benim var mı bir bakın?
Yok.
Oh. Yok vallahi iyisin.
İnşallah Allah seni o yediğin yemeğin tadını alamamakla terbiye etmesin. Öyle kolay değil bu memlekette. Yok ben pozitifmişim, seni falanca gıda koruyor. Seni gıda... Hangi gıda? Hangi gıda koruyor seni? Kim?
Ama şöyle anlatayım. 1286 sayılı kanunun 12. maddesinin C bendinin 1. fıkrası bayağı komik. Anlatayım mı? Şimdi hafta sonları saat sabah 5'ten önce 3 yaşındaki çocukların uyanması yasak. Salıyı çarşambaya bağlayan gece 65 yaş üstü dışarı çıksa ne yapacak? Pazar günleri ise akşam 8'den sonra çok güzel hareketler izlemek serbest. Eser Yenenleri almışlar, programı doldurduğu söyleniyor.
Benim tokam orada mı ya?
Evet, tokan burada al ama elektrik faturası yok.
Baba benim şarj aletim orada mı?
Efendim oğlum, şarj aletim burada ama elektrik faturası yok burada.
Benim fincanım orada mı?
Evet, fincanım burada altlığı canım. Elektrik faturası yok.
Baba benim çorabımın teki orada mı?
Çorabının teki burada oğlum. Elektrik Gençlik fotoğraflarında burada ama elektrik faturası
Benim gençlik fotoğraflarım olacak.
Baba benim kaybolan yıllarım burada mı?
Hayır, hayır, hayır.
Sen var ya sen kesin fenasındır.
Olsun buna da şükür. Buna da şükür. Hiç olmayabilirdi. Şükür, şükür. Hiç olmayabilir.
Çok para kazanmış ve boğazdaki o yalıyı kesin almışsındır.
Buna da şükür. Hiç olmayabilirdi evimiz. Buna da şükür. Şükür olmayabilirdi.
Evleneceğin kadın kesin ve kesin süper modeldir. Sarı saçlı, mavi gözlü, ince belli. Wow!
Bana da şükür. Bana da şükür. Bana da şükür. Hiç olmayabilirdim başımızda. Mete bir şey söyle.
Şükür anne.
Mete bir şey oldu çocuğum. Bak ne oluyor ya?
Hazır donmuşken bir tane geçireyim mi anne?
Saçmalama. Git şu kaseti kapat ya. Ne oluyor Cavit sana?
Şenur, ben bunların hiçbirini gerçekleştiremedim lan.
Bunu da manuel mi aldınız ya?
Oğlum kapatsana şunu, görmek istemiyorum artık.
Takıldı
Oğlum! O alttan çek alttan.
Şuradan, şuradan dur ben çekeyim annem. Anam.
Hiçbir şey beceremedim ben bu hayatta. Gençliğimde hep böyle takılırdım ben.
Abi sen benim aidatı verdi, ben gideyim.
Vermiyorum.
Abi nasıl vermiyorsun ya? Hep zamanında verirdin ya.
Vermiyorum. Sisteme karşı geliyorum ben bundan sonra.
Abi 50 lirayla hangi sisteme karşı geliyor?
Hakkı, ciddi durabiliyor musun?
Durabiliyorum abi.
Dur.
Durdum.
Şimdi siktir git buradan hadi.
Ya abi yönetici...
Ama sizin hayaliniz yok mu ya? Yok mu sizin hayaliniz? He? Senin yok mu mesela?
Benim var ama şimdi burada söylenir.
Söyle lan, söyle. Yapmazsam en adi şerefsiz.
Yapacağım mı lan?
Yapacağım lan.
Göğüs uçlarıma piercing yaptırmak istiyorum.
Hiçbir genç herhangi bir şakaya alınmaz. Mesela Mete.
Efendim baba.
Oğlum sen it oğlu itsin.
Ya baba ya.
Bakın alınmadı. Anladın mı? Güldü geçti. Neden? Çünkü ondan sekti bana girdi. Anladın mı? Durduk yere kendime vurdum şu an. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hep senin yüzünden oğlum, unuttun mu lan?
Sorun onda değil mi? Sorun onda gerçekten.
Ne oldu?
Ya manyak mısınız siz? Senkronize dolu Üsküdar Möske Cemiyeti mi burası ya? Ben ne dedim? Anadolu... Neydi lan grubumuzun adı?
Serçeleri lan!
Ha, Anadolu Serçeleri.
Serçeler ötmüyor baba. Çalamadılar ya.
Evet, şikayetiniz neydi?
Ya biraz böyle tansiyonum düşük, kanım çekiliyor gibi biraz da böyle ellerim uyuşuyor.
Başka bir şey var mı?
Bir de sırtımda kılıç saplantısı var.
Ya bu ne? Hemen buna acil müdahale etmemiz lazım. Ne oldu? Nesi var? Burada ne var? Yarası mı var burada?
Ben ilk müdahale yaptım aslında ama ilk yardım yaptım.
İlk yardım yap. Ya kurşun yarasını yara bandıyla mı kapattınız?
Koli bandıyla mı kapatacaktım? Bu nasıl doktor ya?
Açın kapıyı.
Necdet?
Benim geçen hafta midemi yıkadınız ya.
Ee?
İşte o çıkan alkolü ben alabilir miyim? Bir küçük bir büyük 20'lik vardı orada.
20'lik büyük mü?
Bana büyük.
Doktor Bey, al şunu. Koy şuraya.
Ne oluyor?
Oh.
Siz de mi düğünden geliyorsunuz?
Yok, bende konvoydan sonrası yok. Bana araba çarptı. Hadi çarpıyorsun, ayakkabıyı niye götürüyorsun ya?
Diğer ayakkabı nerede?
Onu da ben ona fırlattım. Onu da alıp götürdü şerefsiz.
Ne demek? Ameliyathaneye girdi adam, kafadan vurulmuş.
Ya bırak bana doktor savunma şimdi bana Akif'i.
Ne demek savunmayayım ya? Adam hastanede, ameliyathanede şu anda adam.
Oldu. O zaman her kafasından vurulan gelsin hastaneye yatsın. Benim kardeşimin haline bak ne halde bak. Bak. Bak benim kardeşimin haline bak. Bak. Kardeşimin hali. Ne halde? Çıksın ben ona göstereceğim. Ne yapacağım ben ona ben biliyorum.
Ne yapacaksınız acaba?
Bir şey yapacağım ya. Ağzımda benim hep. Bir şey yapacağımdan değil yani.
Bu çok sert. Sende bir şeyler var mı?
Ha dur onu yumuşatmak lazım. Al şundan iç ya.
He, neydi o iç kırmızı?
Şalgam, şalgam.
Şalgam gibi, şalgam.
Şalgam niyetine çek onu.
Evet.
Aynen. Az çek lan.
Ya.
Aman kız çıkarmaya gitme, komşular gürültüden rahatsız olur. Aman ne bileyim, işte kılıç kalkan oynama arkadaşının sırtına saplanır. Aman kurşun sıkma damadın kafasına gelir. Ne yapalım biz? Biz hiç mi eğlenmeyelim doktor?
Oldu o olacak. Alkollü araba da kullanmayalım.
Hiç kullanmayın.
Kullanmayın.
Ya ne haliniz varsa görün be.
Görürüz.
Nah görürsün. Göremiyorsun sen. Şu haline bak ya.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.